Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sadece Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, on bir bin kupa oldum. Çok iyi. Harbi. Hedefim on beş bin kupa. Ama karakter çıkmasını de istiyorum. Furkan benden şu an az kupa. Onda Crow Leon var. Furkan ama. Ama Mortis yok, sıkıntı. Bana da sürekli farklı farklı karakter bir insan Sprout verir ya, ya da Gale. Ya en sevmediğim efsanevi sende bu bir zaten. Sen de istemiyorum. Gelebilir ama yani istesem Leon ya da Spike. Gale ya da hmm, nedir? Sprout. Sprout'u bayağı istiyorum. Bayağı iyi Sprout. Hmm, İnşallah mega kutudan çıkar. Çok istiyorum. Şimdi mega kutuyu açacağız. üç, iki, bir, sıfır. Ah. Ah be. Çıkmadı. Oo. altı yüz jeton katlayıcı. Artık beş yüz şey olunca şey geldi. Arada sürekli beş yüz farklar oluyor. Yeter ama. Üf, dokuz günde bir şey çıkmıyor ki. Karakter çıksa sevineceğim. Oranıma bakayım. Hmm, nerede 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 nerede? Oran. Efsane oran altı yüz dokuz çok kötü. Ya, gizemlinin çıkmasını istiyorum. Yeter, gizemli istiyorum. Şu gal orada da mega kutu var Brawl Pass'ta. Onu da, ona da şey yapacağım. Ee, dört yüz jeton lazımmış. dört katlayamayacağım. Üf ya. Abi. Neyse. Hmm, dur. Hemen en oynayacağım. Bugün tekim arkadaşlar. Furkan yok. Hmm. Furkan'ı da alacaktım yanıma. Cevap vermedi. Aradım. Cevap vermedi. Gelin Gelince ona da video çekeriz. O da bir on bir bin kupa videosu atar. Ona karakter çıkarsa vallahi söylerim. Ay. İnşallah çıkar ama karakter çıkarsa söylerim. Çok saçma.
Video on dakikalık falan olur herhalde. Hayvan gibi yapmayacağım. Çünkü zaten on bir bin kupaya gelirken bayağı Brawl Stars oynadım. Bunu aldım. Tek. Hemen yavaşlat bu. Öl. Ver lan. Ya ama topla hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar fazla uzatmayacağım aslında videoyu. beş dakikada bitiririm. beşinci dakikada bitirebilirim. Çünkü işim, işim falan var. O yüzden herhalde bu maçta biter. Bir maç oynayalım. Hemencecik. Zaten diğer videolarda uzun atıyorum. on dakika atsaydım her zaman her zaman çekerdim bunu da olsun bir on dakika. Ama o kadar e, değişik videolar da atacağım. Sadece Brawl Stars atmayacağım için. O yüzden videoyu fazla tutmayacağım. Hemencecik şöyle. Ya ama çalma bir golü ya. İnsan golü mü çalır ya? Neyse. Hmm, şunu da yap alalım. Hemen gel bakayım buraya. Zaten gelmişti doğru. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bugün on bir bin olduk. Ee, daha da kasacağım. on iki bin videosu on iki bine ya zaten şöyle video atacağım. on iki on iki bine doğru gidiyoruz. Video atacağım eski yerdeki gibi. Ama onları da sürekli kesiyordum. Bu sefer e, on iki bine doğru gider yani e, bu video atmıyordum. Bayağı. İşte o yüzden on iki bine doğru giderken bayağı birkaç video atacağım. Bir video atıyordum nasıl önce? Sadece. Artık tamam. Keşke on bin kupa videosu atsaydım ya. Atacaktım da unuttum atmayı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Ee, nedir? Açıklamadaki kanala da abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.